CHP'nin 2019 seçimlerinden önce yayınladığı programda tüm CHP'li belediyelerde öğrencilere ulaşımın ücretsiz olunacağı söyleniyordu. Sizin de seçim vaatleriniz arasında İstanbullunun ulaşıma harcadığı paranın azaltılması var. Ancak 2022'nin başından bu yana ulaşıma %80 üzerinde zam yapıldı. Ulaşıma dair verdiğiniz vaatleri yerine getirmeyi planlıyor musunuz? Teşekkür ederim.
CHP'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi toplu taşıma hizmetlerine Temmuz 2021'den bu yana dördüncü zammını yaptı. Kentte toplu ulaşım %29,10, servis ücretleri ise %19,95 oranında daha artırıldı. Bu zamlarla birlikte İstanbul'da ulaşıma bir yılda %80'in üzerinde zam yapıldı.
İstanbul'un ulaşıma harcadığı parayı azaltacağız.
Ulusal Kanal İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na 2019 yerel seçim vaatlerini hatırlattı. Yerine getirilmeyen öğrenciye ücretsiz ulaşım ve İstanbullu'nun ulaşıma harcadığı paranın azaltılması vaatlerinin sorulması İmamoğlu'nu terletti.
CHP'nin 2019 seçimlerinden önce yayınladığı programda tüm CHP'li belediyelerde öğrencilere ulaşımın ücretsiz olunacağı söyleniyordu. Sizin de seçim vaatleriniz arasında İstanbullunun ulaşıma harcadığı paranın azaltılması var. Ancak 2022'nin başından bu yana ulaşıma %80 üzerinde zam yapıldı. Ulaşıma dair verdiğiniz vaatleri yerine getirmeyi planlıyor musunuz? Teşekkür ederim.
Hanımefendi basın mensubumuzu ulaşımla ilgili başka bir platformda ağırlamaktan memnun duyarız. Şu anda farklı bir konuyu konuşuyoruz.
İmamoğlu ise Ulusal Kanal'ın sorusuna cevap veremedi.
Hanımefendi basın mensubumuzu ulaşımla ilgili başka bir platformda ağırlamaktan memnun duyarız. Şu anda farklı bir konuyu konuşuyoruz.
Ulaşım ücretlerini sembolik değerlere düşüreceğiz diyen İmamoğlu'nun yönetiminde İstanbul'da ulaşım ücretleri 3,5 yılda %155,8 zamlandı. Tam bilet fiyatı 10 liraya dayandı.